Herkese merhaba. Bugün size çene hattı dolgusu uygulamasından bahsetmek istiyorum. Herkesin bildiği jawline dolgusu. Jawline dolgusu biz kimlere yapıyoruz? Kimin ihtiyacı oluyor? Aslında jawline dolgusu yapısal olarak çenesi küçük olan veyahut çenesinde asimetri olan veyahut çene konturu bozulmuş, yaşla birlikte bozulmuş olanlarda, gıdısı fazla olanlarda veyahut yüzü daha V şeklinde görünmesini isteyenlere yapabiliyoruz. Uygulama çok konforlu, dolgu malzemesiyle yapılmakta. Dolgular hyaluronik asit dolgular olabiliyor, kalsiyum apatit dolgular olabiliyor. Ama benim tercihim sert moleküllü hyaluronik asit dolgusudur. Uygulama sonrasında hemen sonucu görebiliyorsunuz. Yüzünüz daha V, çeneniz daha şekilli, jawline hattınız yani çene hattınız daha belirgin, profil görüntünüz daha estetik bir görünüm alabiliyor. Uygulama son derece konforludur. Uygulama sonrasında hemen sosyal hayata dönebiliyorsunuz. Etkinliği kişiden kişiye değişmekle birlikte 1,5 yıl devam etmektedir. Bu dolguya ihtiyacı olduğunuzu düşünüyorsanız kliniğime bekliyorum. Görüşmek üzere.